Selamünaleyküm. Seneler önce yaşadığım bir olayı anlatacağım. DİSK'in, Birleşik Metal İş'in bizi patrona karşı nasıl sattığını, işçileri nasıl sattığını, sözde sendikanın işçilerini patrona karşı nasıl sattığını anlatacağım. Bundan seneler önce ben bir firmada çalışıyordum. O zamanlar firma ismi vermeyeceğim. Firma ismi vermem şu anda uygun olmaz. Seneler önce bir fabrikaya girmiştim. Çalıştım işte. Sendikalıydı. Birleşik DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası'na bağlıydı. Burada şunu anlatmak istiyorum. Yani bizdeki sendikaların işçinin yanında olmadığını, aslında işçinin yanında olmuş gibi kendilerini gösterip aldıkları aidatlarla kendi koltuklarını, kendi makamlarını nasıl sürdürdüklerini ve sonradan da nasıl milletvekili olduklarını anlatacağım burada. Seneler önce işte <clears throat> fabrika sendikalıydı. Sendika girmişti. Hatta bir Alman fabrikasıydı bu. Yani sendikaya karşı olan bir fabrika değildi burası. Sendika girmişti falan filan. Ben o zaman 3 aylık bir şeydim. 3 aylık bir işçiydim. Ben de tabii sen 3 aydan sonra sendikali olur herhalde. Sendika oldum. Neyse bir ara şey oldu. İşveren yani şirket işçi çıkartacak. İşçi çıkartacak. Bunu sendikaya bildiriyor. Sendikada işçilere bildiriyor ki işte işçi çıkartılacak. İşte işçiler nasıl çıkartılacak? İşte 3 aylık, 5 aylık olanlar çıkartılacak. Ama 1 senelik, 2 senelik, 3 senelik işçiler çıkartılmayacak. Falan filan böyle bildiriyor. Yani o sorsan şeyde bizi temsil eden, iş yerinde temsil eden sendika temsilcisi var. Neyse böyle biz işte yeni girenler ya neden bu haksızlık, hani neden yani işçi hani 2 senelik işçi niye hani 2 senelik çıkartılmayı diye şeyi yapmadık. Dedik ki hiçbir işçi çıkartılmasın. Yani yeni giren işçiler böyle şey yaptık. Hani ne eski çıkartılsın ne yeni çıkartılsın. Hani mücadele edelim. Yani buna izin vermeyelim. Sendika bu sefer baskı yapmaya başladı. Yani yeniler çıkartılsın, yeniler çıkartılsın. Yani biz işçi değil miyiz? Yani bizden aidat alınmay mıydı? Bizden de aidat alınıydı. Yani biz onların gözünde işçi değil miydik? Emekçi değil miydik?
Neyse böyle şey yapay. Tabii biz şey yaptık. Yani bir şey yaptık derken bir iki arkadaş mücadele etmeye başladık. Hem sendikayla hem patronla hem işverenle mücadele ediyoruz. İşte diyor ki ya biz de işçiyiz, biz de emekçiyiz. Hani niye? Zaten 3-5 hani yeni 3-5 5 10 10 15 kişi mi 20 kişi mi öyle bir şey yeni girmiş. Zaten bu yani 15-20 kişiyle mi koskoca 300 kişilik 500 kişilik şirket kurtulacak? Yani 15-20 kişi çıkartıldığı zaman, yeni giren işçiler çıkartıldığı zaman fabrika kurtulacak, öyle mi? Eskiye dokunulmayacak, yeniye dokunulacak. Gidiyoruz eski arkadaşlar, yani eski çalışan arkadaşlarımıza diyoruz ki gelin beraber mücadele edelim. Gelin hani bize de destek olun, biz de size destek olalım. Yan yana olalım. Biri diyor benim evim var, evimde kira var. İşte biri kiracıyım ben. İşte çoluk çocuğum var. Sanki bizim yok. Sanki biz kiracı değiliz. Sanki biz şeyiz. Böyle ceplerimizde paralar dolu. O keyif için gidiyoruz orada şey yaparız. Biz de oranın şeysini çekiyoruz, eziyetini çekiyoruz. Ondan sonra yok ebiri işte şöyle, ebiri bir arkadaşa gidiyoruz, anlatırız. Yani gelin birlik olalım, beraberlik olalım. Bak sendika bugün bize, yarın sizi, bugün bizi işten atarlar, yarın sizi işten atarlar. Falan filan böyle anlatıyoruz. Biri, herkes bir bahaneye sığay. İşte yok şöyle, işte çoluğum var, çocuğum var, elektriğim var, suyum var, kiram var. Bizim yok zaten. Biz keyif içindeyiz zaten. Onun için gidiyoruz fabrikada çalışıyoruz. Neyse. Böyle böyle uzadı uzadı uzadı. Sonra bir gün disk, bu Bostancı'da diskin şeysi var. Bütün insanları, yani bütün o iş yerinde çalışanları çağırdılar oraya. Toplantı olacak. Neyse girdik içeri. İnsanlar toplanmış. Toplanmış. O şey Süleyman Çelebi. O zamanki DİSK'in başkanı Süleyman Çelebi. Gelmiş şey anlatıyor orada. Siyaset yapay. Yani konu, oradaki konu siyaset değil de yani bir işçi çıkartılacak. Konumuz o olması lazım yani. Fabrika, işveren haksız yere işçi çıkartacak. Yani keyfi işçi çıkartacak. 15-20 kişiyle mi şey 300-500 kişilik firma 15 kişi çıkarttığı zaman mı rahatlayacak? Yok.
Siyaset anlatıyor. Ya ben orada kalktım. Dedim ki ya dedim burada durumumuz dedim siyaset değil dedim. Yani biz başımızda bu sıkıntılar var. Biz ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Sendik olarak bize nasıl destek vereceksiniz? Bunları anlatın. Yok CHP şöyle de, yok işte sol partiyle şöyle de, yok şöyle. Ya biz yani bizim orada sağcı da var, solcu da var, komünist de var, ateist de var, şu da var. Ya konumuz siyaset mi? Konumuz işçi. İşçi çıkartılmak. Adam kalkmış, ben orada dedim ki böyle böyle ya konumuz yani bizi buraya niçin topladınız? Bizi buraya niçin topladınız? Bizi buraya toplamanızın nedeni işveren. İşçi çıkartacak. Siz de bizim ne yapmamız gerektiğini bize anlatmanız gerekmiyor mu dedim. Bir iki arkadaşım beni sadece destekledi. Biri de Süleyman o Çelebi o zaman da aldı. Ya işte başlarda anlatma işte ya bir şeyler anlattı. Yani yine işler yine siyasete döktü olayı. Bir arkadaşım bana destek oldu. Öbürleri de Süleyman Çelebi'ye yalakalık yaptı, alkışladı. Yalakalık yaptı, alkışladı. Yani destek olan olmadı. Neyse sonra öyle böyle derken yine tabii biz şeyiz yani bir arkadaşım var yanında işte destek olan. Birkaç kişiyiz yani. Hem içeride sendika temsilcilerine şey yaparız yani savaş yaparız sanki. Böyle şey yaparız, küçük küçük toplantılar oluyor. Hatta beni sevmezdi mesela sendika temsilcisi arkadaşım, işverendeki arkadaş da yani arkadaş diyoruz onlara. Sevmezler. Niye? Hakkımızı arayırık. Niye? Hakkımızı arayırık. Hakkını aramayacaksın. Hakkını arayan sevinmiyor arkadaş. Hakkını arayan sevinmiyor. Ondan sonra neyse zaman geçti öyle. 3-5 ay geçti öyle. Çıkarma falan filan şey olmadı. Bu sefer dediler ki komple fabrika kapanacak. O aldı mı o şeyleri hani 2 senelik, 3 senelik, 5 senelik arkadaşları da aldı mı bir korku. Ha fabrika kapanacak. Mücadele edelim. Gerekirse grev yapalım. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Bak dedik. Ya ne oldu bizi çıkartıyla. Bak şimdi size de bu şey oldular. Düne kadar bizim yanımızda olun dedik. Ne oldu? Ya işte öyle de böyle de falan da filan da biliyorsunuz zaten. Neyse Böyle olduktan sonra tabii aldı bir korku onları da. Biz de çıkartılacağız hesabı. Ondan sonra başladık işte yine ama yine şey yok yani. Hani bir şey yok. Baş kaldırış yok yani. Sendika yani hani sendikaya karşı bir şey yok. İşverene karşı bir şey yok. Yani aslında bir mücadele yok. Biz dedik ki ya fabrika yani nasıl kilit vuracaklar hani şeysini hani çünkü o zaman fabrika içinde yani o müdürler vasfında müdürler şeyinde fabrikayı soymuşlar. Müdürler o işte hani müdür takımı fabrikayı soymuşlar. Almanya'daki patronun da dünyadan haberi yok. O burada bir Türk işte bir hisse almış. Yani onun üzerine arıyorlar ya fabrika onun üzerine bir kısmı görünüyor. Soymuşlar, soğanı çevirmişler. İş zavallı gariban işçiler de hiç. Ondan sonra neyse fabrikayı kapatacaklar diye yani sendikada işte ya işte fabrika kapanacak. İşte şöyle böyle falan filan insanların gazını almaya çalışıyor. Ya bunun yasal yolları var da yani niye biz avukatlar şey sendikaya niye aidat veriyoruz? Hakkımızı savunsun. Avukatları var. Bu işlerden anlayanları var. Hani destek o hani bunun yasal sonucu var. Takibi var. Var oğlu var. Yok. Dedik ki bari grev yapalım. Ama o anda da harıl harıl çalışırız. Şey yetişmiyor. Yani malzeme yetiştiremiyoruz. Böyle mesaili, mesayle çalışma başta. Mesaili çalışırız bir de yani. Ondan sonra biz bir şey yapamayız dedi sendika yöneticileri. Neyse böyle böyle derken dediler ki ama tazminatınızı alacaksınız. Yani onun için şey yaptı. İyi Allah razı olsun dedik. Ne yapalım? Neyse böyle yine beni sivri dilli işte sendikalara karşı konuşuyoruz. Yani patrona karşı, işverene karşı hani konuşuyoruz falan filan böyle sesimizi çıkartıyoruz yani. Ondan sonra fabrikaya kilit vuruldu. Biz de tazminatımızı aldık. Sonra dediler ki bize fabrika iflas ettiği zaman 5 yıl içinde şey açamaz yani. Burada bir o isim adı altında aynı şey adı altında şey açılmaymış. Yasal prosedür böyleymiş. İflası çektiğin zaman 5 yıl içinde aynı isim adı altında şey yapamayısın. Yani ne makine çalıştırabiliyorsun ne bir icraat yapamayısın. Abi Aradan daha tazminatı aldık, verdiler. Ne grev var, ne bir şey var, ne mücadele var. Sonra baktık ki 10-15 gün geçmeden aynı isim adı altında, aynı fabrikada üretime başlamışlar, devam etmeye. Harıl harıl çalışıyorlar. Harıl harıl çalışıyorlar. Neyse biz bunun duyumunu aldık. Hatta eski yani iş yerinde çalışan eski arkadaşlardan da aldıkları var o fabrikaya. Orada çalıştırıyla. Ondan sonra neyse gittik biz şeye, diske. Ya dedik böyle böyle siz bize bir demiştiniz ki böyle böyle 5 yıl içinde burası hani iflas bayrağı, hani iflas etti. İflas etti burası. Hani 5 yıl içinde hiçbir üretim yapamaz. Aynı isim adı altında. Yasa, hukuken böyleymiş. Bize öyle anlattı sendika temsilcileri. Patronlar da değil ha. Sendika temsilcileri güya anlatıyor bize öyle. Bizi kandırıyor yani. Ondan sonra mesela bunlar başlamış üretime, çalışma, harıl harıl mal üretiyorlar. Ondan sonra biz gittik ta şeye, Bostancı'ya, Diskin Birleşik Metal'a. Dedik böyle böyle. Siz bize böyle dediniz, böyle. Bu sefer başladı diye kılıfına uydurma. Ya işte şöyle de işte yok böyle de ya bilirsiniz zaten o hani okuma şeylerin bu sözde böyle şey kendini yani böyle hani avukat olunca şey olunca kendini şey zannediyorlar ya böyle milleti aptal yerine koymaya çalışan hani sözcükler, terimler vardır ya. İşte şöyle olması gerekir de böyle oldu da işte falan da filan da öyle de böyle de. Dedik bize böyle böyle dediniz arkadaş. 5 yıl içinde burası üretim yapamaz aynı isim adı altında. İşte şöyle de böyle de falan da filan da öyle de böyle başladık onlarla tartışma. Demez mi ki adam bize? Burayı terk edin yoksa bak polis çağıracak. Allah Allah, şaşırdık. Yani tartışırık orada da yani bize niye bu haksızlık yapıldı? Böyle olmaması gerekiyor. Yani bir yasal bir süreci yok mu bunun? Hani yani yasal süreci olması lazım da eğer bize 5 yıl içinde burasını açık açamaz diye anlattığımızsa 5 yıl daha 10 gün geçmeden burasını açtı, üretime devam ediyor. Bunun bir yasal süreci olması lazım. Bir yasal başvurusu olması lazım. Yani bunu yapmanızı sizden bekliyoruz. Dedik. Aa, adam siz bizden daha mı iyi biliyorsunuz? Falan filan, polisi çağıracağım. Sizi bu işte şöyle böyle bize oradan attırmaz mı?
Neyse ondan sonra bir arkadaş var idi. Bu şey bir sol bir gazetede şey yapay. Küçük küçük yazılar yazay. Mesela benim ismimi de kullanarak bir şeyler bir şeyler demiş. Şey demiş o sendikadan birisi, o Sinan'a söyleyin. Çok konuşuyor. Çok konuşuyor. Dikkat etsin falan filan. Böyle bana alttan sopa göstermek falan filan. Neyse sonuç şu. Türkiye'de sendika denen bir şey yok. Bak Türkiye'de o disk adının sendika var ya. Süleyman Çelebi milletvekili CHP'den milletvekili. Senin ne işin var milletvekili olmakla? Sorsan söz yani hani ne işçi hakkı, emekçi hakkı, bütün siyasetçileri eşit durman lazım. Değil mi? Sonra bu diskin diskten yine şey Beko disk başkanı, eski disk başkanı CHP'den milletvekili, yeni disk başkanı CHP'den milletvekili. Ya sizin siyasetle ne işiniz var arkadaş? Siz bizden aldığınız aidatlarla beraber, yani bizden aldığınız aidatlarla koltuk, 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 en kol üstte geliyorsunuz. Seçiliyorsunuz. Sonradan da milletvekili oluyorsunuz. Hak mı bu? Hani hak, hukuk, adaletten bahsediyorsunuz ya, hak, hak. İşçi hakkı, emekçi hakkı. Bizim aldığımız aidatlarla keyif yapıyorsunuz. Arabalara lüks arabalara biniyorsunuz. Lüks evlerde yaşıyorsunuz. Avukatlarla beraber hukuk, kendi hakkınızı savunuyorsunuz ama bize sıra gelince yok. O avukatların aidat parasını kim veriyor? İşçi veriyor, emekçi veriyor, değil mi? Onlardan aldığınız aidatlarla beraber avukatlık yaparsınız. O koltukta oturuyorsunuz. Başka başka görevler sözde yaparsınız. Hak nerede? Onun için arkadaşlar lütfen sendikayı fazla gözünüzde abartmayın. Türkiye'de sendika denen bir şey yok. Türkiye'de koltuk var, koltuk. Türkiye'de koltuk var. Koltuk için siyaset de yaparlar. Koltuk için insanı da kandırırlar. Sözde işçiyim, emekçiyim, hakçıyım, tarafındayım söylerler ama inanmayın. İnanmayın. Diskin başkanı senin ne işin var siyasette? Hiçbir açıklamasını gördünüz mü? Milletvekili oldu, oturdu, ah cep, para cebe. Para cepte. Aldım aylık maaş. Para cepte. O kadar. O kadar. İçin aidatını alıyorlar. Sonra keyif yaparlar işte, o kadar.
O kadar arkadaşlar. Onun için sendikaların gazına da gelmeyin. Sendikalar olmuş siyaset yeri. Sendikalar sadece siyaset yeri olmuş arkadaşlar. Sendika demek siyaset demek. Hak, hukuk, işçi hakkı, emekçi hakkı yok. Siyaset. Kendi ideolojilerini başka insanlara anlatmaya çalışıyor. O kadar. Siyaset bu. Sendikada da siyaset, her yerde de zaten siyaset. Amaçlar siyaset. Ki siyaset derken kendi çıkarları için siyaset. Emekçinin, işçinin hakkını savunmak için değil. Yanlış anlaşılmasın. Kendileri için siyaset yani. Neyse, hadi Allah'a emanet olun.